Bir bağlam. Yani sadece sözcüklerin anlamları değil, aynı zamanda dizilimde yarattıkları bağlamlar da çok şaşırtıcı. O halde nihayet konuya girebiliriz. Konuya şöyle girelim. Sayılar ve rakamlar farklı değil mi? Rakamlar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane rak- rakam var. Ama sayı sonsuz. Rakamlar da dahil olmak üzere birlikte oluşturdukları kombinasyonlar sonsuz veya ses. Müzikal anlamda düşünün. İşte yedi ses veya neyse on iki ses diye düşünün. Ama melodi sonsuz. Onlar sınırlı bir malzeme ama onun yol açtığı ya da onun işlevi sonsuz. Dili de böyle düşünebilirsiniz. Yani sesler sınırlı. Örneğin Türkler açısından yirmi dokuz ses var resmi olarak. yirmi dokuz ses var ama e, cümle yani dizilim sonsuz. Yani cümle sonsuzdur. Dolayısıyla siz sınırlı sayıdaki malzemeyle sınırsız sayıda anlam üretirsiniz. Yani sınırlı sayıdaki malzemeyle sınırlı sayıda matematik, sınırsız sayıda matematik ve işlem yapabilmeniz gibi ya da sınırlı sayıdaki renkle sınırsız sayıdaki kombinasyonu yaratmanız gibi. Dilde de böyledir. Yani sınırlı sayıda sesle sınırsız sayıda anlam üretmeniz mümkündür. Bu anlamlarla sesler arasında açıklanabilir hiçbir ilişki yoktur. Sadece biz öyle dediğimiz için onlar öyledir. Sona doğru gideyim. Sadece anlam diye düşünmeyelim. Anlamsızlık da dile dahildir. Bu aynı zamanda böyle oksimoron bir kelime. Anlamsız da anlamlı çünkü. Yani bir şey anlamsız dediğinizde de bir anlam söylüyorsunuz. Ama başka türlü ifade edemiyorum. Mesela cimbom nedir? Hadi cimbom'u anladık diyelim. Bunun bir versiyonu daha var. Cincon. Yani sen bir Galatasaraylı'ya cincon dediğinde alınıyor. Alınacağını nereden öğreniyor? Neden bu seslerde bu özellik var? Niye mesela Fatihler, Tontişler, Nuruşler sevimlidir? Niye bu şeyli bitişler sevimlidir? Hiçbirini açıklayamazsınız. Sadece cevap şudur: öyle olduğu için öyledir. Öyle olduğu içinin açıklaması da kolektifteki kabulüdür. Kolektifte öyle kabul edilmişse o öyle devam eder. Yani sen Örneğin kalbim küt küt atıyor derken şuradaki sese K Ü T kombinasyonunu yüklüyorsun. Peki beynim zonkluyor derken ses nerede? Ama zonkun da öyle olduğu çok açık. Ortada ses yok ama kelime var. Beynim zonkluyor. Z O N K'nin daha sonra Zonguldak'a yol açacak bu sarsılmaktan dolayı. Z O N K'nin ses taklidi olduğu çok açık ama ortada ses yok. Ya da adam çok sıradan, rutin, ses tonu düşük, tansiyonsuz, uyutacak şekilde konuşuyorsa mıy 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 kafam şişti ya diyorsun. Ortada mıy diye bir ses yok. Onun konuşma tarzının toplamdaki etkisine yine uyduruyorsun. Mıy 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 kafamı şişirdi ha diyorsun. Veya mız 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 yeter artık ya. Mız diye bir ses yok ki ortada. Ama o aileden uydurmalar devam ediyor. Yani dilde bir sefer uydurmaya başladığınızda artık önünü alamıyorsunuz. Ve oransal da hareket etmiyor dil. Hani okulda siz dil bilgisi dersinde biz mecburen <clears throat> simetrik şeyler anlatıyoruz çocuklara. Böyle olur, şöyle olur falan. Eş anlamlı. Yani biraz önce karı örneğini verdim ya. Nasıl anlatacaksın eş anlamlıyı bilmem neyi? Ama böyle e, müfredat içinde bu şekilde anlatmak durumundasınız. İşte ortalama bir yerden tanımlamalar, tanımlamalar yapıyorsunuz. Ama pratikte öyle hareket etmiyor. Yani e, örneğin siz bu çorba tuzlu tuzsuz, işte tatlı tatsız gibi bir ilişkiden oyuncular Çinli ama yönetmen Çinsiz diye bir şeye gitmiyorsunuz. Halbuki oransal gitseniz hep olumsuz yapıyorsa evet Çinsiz. Yönetmen Çinli, oyuncular Çinsiz diye bir laf etmiyorsunuz. Ya da benim sana sencilsin demem lazım aslında. Ama bencilsin diyorum. Ters gelmiyor mu size de? Bugüne kadar gelmiyor olabilir ama şimdi duydunuz. Çok bencil bir insan. Aslında muradım olan şey sencil olduğunu anlatmak. Sen çok sencilsin demek aslında. Ama sen bunu bencilsin diye de söyleyebiliyorsun. Çok garip durumlar. Yani aynı zamanda oransal hareket etmemesi. Bir ek olarak yine e, sizi kuşatan anlamın içinde anlıyor olmanız. Mesela Malatya'dan bir arkadaşınız gelmiş, Bornova'dan arıyor sizi. Diyor ki e, Hamza diyor geldim ben diyor, Bornova'da bir yerdeyiz. Neredeyiz lan biz diyor. Ha metrodaymışız diyor. Sen diyorsun ki ya ben şimdi Çeşme altındayım. Tamam mı? Hani İzmir'in içinde birbirimize milyon kere söylüyoruz biz. Çeşme altına gittik, çeşme altından yani. Çünkü orada duyduğun şey ne çeşmedir ne alttır. Bir koddur o. Sen onu çeşme altına gittik bugün diye söylüyorsun. Ama Malatya'dan gelen arkadaş için çeşme altı seni yıkanıyor mu? Neden çeşmenin altında? Bir ton problem yaratacaktır. Yani incir altı da herhalde farklı değil, değil mi? Ama sen günlük hayatta bunları kod halinde duyduğun için Yani Em-, Emin'in önü mü ya burası falan diye bir şey asla düşünmüyorsun. Sadece Eminönü deyip Karşıyaka'yı karşı taraftaki yaka diye düşünmüyorsun. Sadece bir kod olarak ya da konak dediğin yerin konaklanılan bir yer falan diye hiç düşünmeden sadece bir kod olarak söyleyip günlük hayatın içinde geçiyorsun. Yani toparlarsak anlamlık, anlamsızlık da dilin kendi içinde hem bağlama hem konuşma bölgesine hem çok duymuş olmaya bağlı olarak hareket ediyor. Ee, en sonunda şöyle bir örnekle benim konuşacağım faslı bitireyim. Çok genel ve geniş anlatıyorum birçok şeyi. Ee, yazıya bir gönderme yaparak bitireyim. Çünkü en başında yazıda yazıya pek hürmet etmediğim anlaşılmıştır herhalde konuşma biçiminden. Yani yazının hatırayı saklaması, depolaması, kuşaktan kuşağa aktarması gibi birçok e, işlevinden söz etmiyoruz burada. Burada eğer dil konuşuyorsanız yazı dile karşı resmi bir dayatmadır. Yani sözün kayıt altına alınması, sözün dondurulmasıdır anlamında yazıyla olan problemimden söz ediyorum. Yoksa ben de biliyorum yazmanın kötü bir şey olmadığını ama unutmayın ki altına imza attığınız şeye sözleşme diyorsunuz. Sözleşme diyorsunuz. <laughs> Yani ne kadar yazarsanız yazın. Şöyle hayatın dayatmaları vardır. Mesela iddia diye bir firma çıkar, her yere iddia, iddia, reklamlar iddia olduğunda günlük hayatta artık iddia diye yazının yavaş yavaş zayıflamaya başladığını görürsünüz. Yani bizim kuşak büyürken iddia mı iddia mı diye bir problem yaşamıyordu seksenlerde. Ama son on yılda örneğin iddia kelimesi bir marka iddia diye yazdığı için, gözü etkilediği için artık yazımında acaba iddia mı iddia mı yazacağız meselesi. Sadece bir örnek vererek geçiyorum. Ya da siz kuralı anlatırsınız, dersiniz ki kesme işareti şurada kullanılır, işte özel hatlara gelen ekler böyle falan filan ama hayat öyle hareket etmez. Mesela şurada konakta dönerken yayaya yol verin yazıyor. Kim yazdı bu tabelayı? Bornova'da Karayolları Bölge Müdürlüğü'nde Hıdır abi var. Listeler ona geliyor. Onlar böyle kalıplarla püskürterek yazıyorlar. on beş tane Bornova Belediyesi'ne, yirmi tane konağa gidiyor. Şimdi İdris abinin önüne geliyor. Ya ya ya. Okuyor herif bunu, tamam mı? Ya ya ya. Yani kolektif dil içinde hiç maruz kalmadığı bir durum. Duyunca sorun yok. Ya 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 yol ver. Eyvallah yazacağız. Ya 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 yol ver yazıyor. İdris abi çözüyor olayı. Diyor ki oğlum diyor bu üçüncü ya'yı ayıralım. Hangi kurala göre? Yok abi öyle bir kural.
Ayırıyor. Sen bütün tabelalarda dönerken yayaya yol veri, kesme işareti yağ diye görüyorsun. Özel adlara gelen yapım ekleri ayrılmaz. Peki adamın soyadı Yoksuzsa ne olacak mesela? Ali Yoksuzsuz kırkıncı yılımız. Anıyoruz. Mesela büyük büyük vatan, vatansever şairimiz Nazım Hikmet Yolsuz diye düşünün şimdi soyadını. Örnek olarak veriyorum. Gazeteye ilan veriyorsunuz. Nazım Hikmet Yolsuzsuz kırkıncı yılımız. Anma törenine bekliyoruz. Nasıl yazacaksın? Üçüncü suyu, yani ikinci su, suzu ayırıyorsun. Evet, kurala göre ayırmaman lazım. Turkcellilere büyük kampanya. Panolarda görüyorsunuz. Nasıl yazacaksın? Turkcell iki tane L ile bitiyor. Bir de L'nin üçüncü L'si gelecek. Şimdi gözünün önüne getir. Size göre Turkcell Li. Üç tane L yan yana duruyor. Grafiker rahatsız oluyor bundan. Diyor ki ben bu grafı böyle fikemem, şöyle fikerim.
Böyle bir şey yok.
Ne yapayım? Turkcell'den sonra kesme işareti koyuyor. Li'yi ayırıyor. Yani bu kadar söylemekle yetiniyorum. Yani yazım ve yazım kuralı meselesi resmi bir şeydir ve dili kontrol etme, etme sessizleştirme üzerinedir. Yani dil sözde devam eden, karşılıklı bağırışarak uydurduğumuz bir şeydir. Bunun kayıt altına alınması dilin sessizleştirilmesi ya da listelenmesi diyelim. Yazı yokken liste diye bir şey yoktu. Listeyi burada düşünün. Yani o yazıyla başlayan bir şey. Ve şöyle bitireyim. Ee, atık tutturu yine buna buna. Millet kuru fasulye pilav yiyetlidir o haberi yok diyor. Muğlalı bir teyze Recep Erdoğan için söylüyor. Ben de yazdım hemen. Duydunuz değil mi? Atık tutturu yine buna buna. Millet kuru fasulye pilav yiyemettiru haberi yok. Bunu aşağılamak ve komik görmek zorunda olmayı öğretiyor aynı zamanda resmi dil. Yani Karadenizli şunu düşünmüyor. Ulan ben yüz yıldır bunları okuma yazma okulda her sabah anlatıyorum. Bunlar hala cideyrum diyorlar. Ya bir oturayım düşüneyim yani. Ya da bakıverdin mi sen bana diyor. Hepsi okumuş etmiş insanlar. Yani dilin sözde dolaştığına dair bir örnek olarak veriyorum bunu. Bölge ağızlarını, yerel söyleyişleri, şiveleri aşağılanır, komik, küçük görülür hale getiren şey merkezi ölçümlü dildir. O da nedir bilmiyorum. Yani bir abla var T R T'ci, çok ateşli anlatıyor. Ben ona sordum internette. Ama o zaman asayişi nasıl sağlayacaksınız dedi ki benim için muhteşem bir cevaptır. Dedim ki ya bu İstanbul Türkçesi de götünüzden uyduruyorsunuz. Öyle bir şey yok. Nereden çıkarttınız bunu dedim ya. Bu resmi bir şey. İstanbul Türkçesi diye bir şey yok. O dedi ki ama hadi öyle o yok bu yok bu yok dersek asayişi nasıl sağlayacaksınız? Oh dedim ya tamam işte bu zaten yani. Evet.
Asayişi sağlamak.
Herkes kafasına göre konuşursa asayişi nasıl sağlayacaksın meselesi var.
Sağlayamayız.
Ha, oralara yaslanıyor biraz. Netice olarak son olarak da şunu söyleyeyim. Benim bu konulardaki fikirlerim herhalde kabaca böyledir. Ee, Biraz önce Bismillahirrahmanirrahim'i Arap sanmak, saymaktan söz etmiştim. Bu çok önemli bir problem. Devamı çünkü bunun altı çok geniş. Burada bir abi demin anlatıyor. Diyor ki masada diyor on kişi yirmi kişi oturuyorduk. Hepsi diyor ilerici, demokrat, sosyalist adamlar. Kürsüdeki diyor on beş dakika Kürtçe konuştu diye diyor problem yaptılar diyor. Ya anlamıyoruz, ne etmiyoruz, niye konuşmuyorsunuz falan diye. Yani masadakilerin hiçbiri şöyle düşünmemiş mesela. Ulan şu ülkede yirmi milyon Alman olsaydı elli tane Almanca kelime öğrenirdim. Mesela benim bildiğim Kürtçe kelime üç tane. Anlıyor musunuz? Yani dil nasıl zehirli bir şey aynı zamanda. Hani bunu da söylemek için dedim.
Öğrenmeye korkuyor.
Şuraya getireceğim konuyu. Ee, resmi dil şunu vaaz eder, tamam mı? Hani bir ülke toprağını korumakla dilimizi korumak falan gibi bir şeyi kelimeler üzerinden inşa eder. Bu konuda fikrimi söylemek istiyorum size. Hani dile bir kelime girdiği zaman sanki Kapıkule'den, Hakkari'den düşman çizmesi falan filan gibi bir şey yaratıyor senin kafanda. Çünkü kelimeleri başka bir millet zannediyorsun. Hadi daha iyi bir örnek vereyim. Sen doğduğunda, sen doğduğunda senden önce dilin içine yerleşmiş olanları kabul ediyorsun. Onlar Türkçe diyorsun. Sen tanık olursan gelişine lanet olsun işgal ediliyoruz diyorsun. Mesela balkon Türkçe değil, salon Türkçe değil, otopark Türkçe değil, taksi Türkçe değil, alev Türkçe değil, namaz Türkçe değil, takdir Türkçe değil, teşekkür Türkçe değil, müdür Türkçe değil, koridor Türkçe değil, ders Türkçe değil, müfredat Türkçe değil, kanun değil. Bak dünya kadar Türkçe olmayan kelimeyi biliyorsun. Fakat senin olduğun dönemde maruz kalıyorsan lanet olsun işgal mi ediliyoruz falan diyorsun. Bu konuda yüreğinize ser, su serpmek için söylüyorum. Dil kelimeler değildir. Yani ben e, balkondan caddedeki otobüslere baktım cümlesinde sadece baktım Türkçedir. Dolayısıyla siz umbrellayı deskin andırına koydum dediğinizde Türkçe dışında bir şey söylememiş olursunuz. Hiçbir İngiliz anlamaz bunu. Bir Türk der ki andır ne hocam? Ya böyle yağmur yağdığında açıyoruz ya. Ha, andırı nereye koymuş hocam? Deske. Desk ne? Böyle dört tane ayağı var üstünde duruyor ya. Ona koymuş. Bu kadar.
Hocam Türkçe dilinin yüzde ellisi zaten Arapça ve Farsça değil midir?
Sadece Türkçe değil. Yani sizin dünyada böyle saf bir, saf bir dil bulmanızın yolu hiçbir kültürle temas etmemiş bir etnik grupla karşılaşmanızla
Arapça ve Farsça, yani Türkçe'de kullanılan. Ana dili yok. Da onlar daha az.
Yalnız Türkçedeki yabancı sözcüklerin yüzde altmışı Fransızcadır.
mümkün.
Toparlama diyorlar ya.
Yani yani
Yüzde yüzü de olabilir. Benim anlattığım şey şu.
evet.
Dil kelimeler değildir. Kelimeleri kullanma bilginizdir sizin. Örneğin Türkçe'ye girmiş olan, Türkçe olan ya da olmayan bütün isimler iyelik hal, çoğul ve ek fiilde hareket ederler.
Bütün fiiller, ister Türkçe olsun ister dışarıdan gelmiş olsun, kip, kişi, zaman ve ek fiilde hareket ederler. Bu dilin adına Türkçe denir. İstediğin malzemeyi kullan. İster tuğlalar Japonya'dan gelsin, çimento İspanya'dan gelsin. Ördüğünüz duvar bilgisidir demek istiyorum. Yaptığınız duvar bilgisidir. Onu sizin diliniz yapan şey. Yani çekim dediğimiz şey sözcüklerin kullanım bilgisidir. Bir tek tek sözcükler değildir. Dolayısıyla şöyle toparlayayım. Ee, dil hepimizi inşa eden, aynı zamanda bizim onu inşa ettiğimizi sandığımız sihirli bir şeydir. Ee, üst düzey kullanımı edebiyat ve şairle ilişkilidir. Alt düzey kullanımı kolektif, günlük ihtiyacı karşılayan dildir. Ee, seslerle onların karşılığı olan şeyler arasında mutlak ve açıklanabilir bir ilişki yoktur. Sözcüklerle anlamları olan şeyler arasında mutlak ve açıklanabilir bir ilişki yoktur. Tamamen rastlantısal ve sebebi bilinmezdir bütün diller için. Hiçbir dilde şeyi açıklayamazsınız. Tuza niçin tuz dediğinizi, öbürlerinin niye başka bir şey dediğini ya da denize niçin deniz dediğinizi, öbürlerinin niçin sea dediğini falan ya da sun, güneş falan, bunların hiçbiri açıklanabilir değildir. Gizemlidir bu açıdan da. Bu Dilin Bilgisi kitabı üzerinde yazdığı şekilde son olarak da onu söylemiş olayım. on iki yetmiş yaş bütün meraklı çocuklar için yazıyor üzerinde. Biraz zıpır bir kitap. Ee, gösteren gösterilen ilişkisiyle başlıyor. Yani gösteren ses birliğidir. Örneğin kuş dediğinizdeki K U Ş, gösterilen de işte karşılığı olan şeydir. Bu ilişkiyi anlatarak başlıyor kitap resimlerle. Bunların mutlak ilişkiler olmadığını söylüyor. Sonra yansımaları anlatıyor. İlk sözcüklerin nasıl ortaya çıktığını insanlık hikayesi içinde. Sonra resmi e, cemiyet tarafından reddedilen argonun niçin dilin çok önemli hayat kanallarından, can damarlarından biri olduğunu anlatıyor. Argonun. Sonra yazıya geçiyor. Yazının niçin dil olmadığını anlatıyor. Çünkü yazının en eski tarihi beş bin yıldır. Ve mülk sahipleri, devlet falanla ilgili bir şeydir yazı. Halkı ilgilendirmez. Yani siz Sümerler'de yazı bulundu, alfabe var dediğinizde bütün Sümerlerin haydi çocuklar okula diye eğitime falan gittiğini mi düşünüyorsunuz? on kişi biliyor. dokuzu vebadan ölünce dört kişi kalıyor. Yani Sümerler'de alfabe bulsanız ne olur yani? Hani yazıyı bulduk. Bu yazı eğitim eğitim meselesi son iki yüz yılın meselesi. Okulla başlayan bir şey yani. Dolayısıyla beş bin yıllık yazı dilin yanında dünkü çocuk gibidir. Çok ciddiye alınacak bir yönü yoktur.
Hocam şey, soru cevap bölümüne evet,
Ve bitirdim. Oraya geçeceğim şimdi işte. Bırakıyorum. Son cümlemi bir söyleyebileyim.
evet.
Kusura bakmayın.
Söyleyeyim.
Hocanın kitapları burada. Programdan sonra e, imzalamak isteyenler.
Ticaret. Evet, neyse bitiriyorum. Ee, ve nihayet sözlükler, onu da söyleyeyim, içimde kalmasın. Sözlükler bir dilin sözcük rezervini yayınlandıkları dönemde kayıt altına alan kitaplardır. Hepsi bu kadar. Yani dil sözcüklerin toplamı değildir. Şöyle düşünün, siz bir roman okuduğunuzda, roman okuduğunuzda yedi bin tane kelime okursunuz. Bu, bu romanın anlamı yedi bin kelime midir? Hayır, dizilim ve harekettir. Sözlük bu kadar önemlidir. Yani daha fazla önem atfedilemez. Şu açıdan önemli olabilir. on dördüncü yüzyıldaki bir sözlüğe bakarsınız. Aa, demokrasi diye bir kelime var. Demek ki o zaman varmış. Sosyolojik bir anlamı olabilir. Yani o zaman böyle bir anlamı varmış diye. Ya da on beşinci yüzyılda yayınlanmış bir sözlükte millet sözcüğünün anlamına baktığınızda bir dine inananlar yazıyorsa, aa bak o zaman milletin anlamı buymuş gibi böyle bir akademik fayda sağlar. Ama sözlüğü dil zannetmek, dilin bütün imkanlarını taşıyan bir kitap, bir külliyat zannetmek doğru değildir. Çünkü sözcüklerin anlamları olmaz. Anlamların sözcükleri olur. Anlam olur, onun karşılığı olan ses kombinasyonunu uydurursunuz. Dolayısıyla öncelik meselesi farklıdır. Anlamlar vardır, onların karşılığı olan sözcükler vardır. Sözlük ise biz bunun, bize bunun tersini vaaz eder. Sanki bir şey sözcükte, sözlükte varsa varmış gibi bir durum. Yani kolektifte dolaşan, dolaşan söze hürmet etmediği için bu açıdan dille uğraşanlar için çok fazla değer atfedilecek bir şey değildir. Ve son olarak da e, dille hangi düzeyde e, temasınız olduğunu bilmiyorum. Ama e, bu alanda e, özellikle bizzat dilin kendisi, yani anlam dediğimiz şey, apolet, el işaretleri, şunlar, markalar, renkler, e, kör alfabesi, trafik işaretleri, işte piktogramlar, ideogramlar, yani bizde anlam uyandıran her şeye dil dediğimiz zaman bu alana bakmak çok zevkli oluyor. Ama dil deyince Türkçe, vatanım benim, yurdum ya da işte İspanyolca falan diye bir yerden baktığınızda okul müfredatı yetebilir. Yani lise bir, lise iki, lise üç, ilkokul, ortaokul Türkçe kitaplarıyla biz dille gramer düzeyinde bir ilişki kurabiliriz. Ama dille başka türlü bir ilişki kurmak istiyorsak dil bilim ve dil üzerine çok fazla kaynak var. Çok enteresan kitaplar, kaynaklar var. Ben bu kitabın sonunda kitaplık diye bir bölüme e, sığdırabildiklerimi koydum. Buraya yani aşağı yukarı kırk elli tane kitap yazdım ama hani hadi oturalım yazalım desek yüzün üstünde kitap referans olarak, kaynak olarak gösterilebilir. Ee, çok sabırla, çok sıcak bir havada, çok kalabalık bir ortamda ve çok dikkatli dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Elinize sağlık.
Evet.